Bol ve bereketli kazançlar diliyorum.
Atma içine demokrasi ve atılım hakkı.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Şöyle bir selam verelim. Nasılsınız, iyisiniz? İyi, Allah karşı. Merhaba. Ya gençler böyle Burdur basını çok gençmiş, çok. Çok sevindim valla. Hadi kolay gelsin bakalım. Nasılsınız, iyisiniz? İyi gidiyor mu çalışmalarınız? Recep Bey'i biliyorsunuz, adayımız. Hasan Bey nerede? Ha, il başkanımız. Bütün Burdur'a selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz. Sağlıcakla kalın diyoruz. Ailelerinize, dostlarınıza özel selamlarımızı iletiyoruz. Olur mu?
Arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Erhan Bey, Erhan Tepe. Akhisar Parti Başkanı.
İyi.
Selam var size.
Aleykümselam. Benden de bol bol selamlar. Sağ olasın. Hadi bakalım.
Tabii tabii geç geç geç.
Hadi sağlıcakla kalın. Allah'a ısmarladık. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Başkanım hoş geldiniz başkanım. M H P'yi gündeme sürekli getirdi. İstetmesi oldu onların. Bu hale gelmesinin en büyüğü onu getirir gündeme. Başka bir şey istemiyoruz. Yıllarca mücadele ettik onun için.
Karma karışık oldu her şey.
Karışık geçer.
Farkındayız.
Atla it dişi birbirine karıştı.
Farkındayız. Kondisimiz devayı kurduk, yürüyoruz.
İnşallah Rabbim gönlünüze göre Allah yolunuzu açık etsin.
Temiz bir yol açtık, yürüyoruz inşallah. Sağ olun.
İnşallah hadi Allah korusun.
Sağ olun. Hadi sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere inşallah. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Ne? Bak il başkanımız adaşım. Hadi bakalım, sağ olasın.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Hadi ağzı sağlık cümleten, sağ olun. Teşekkür ederim. Gel gel gel.
Sert ya.
Dur dur, kapıyı açma. Ya bak Ali sen basma o düğmeye. Sadece Uğur idare etsin. Tamam hadi başarılar. Sağ ol. Hadi görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Kıymetli basın mensuplarımıza ve sevgili hemşehrilerimize ilgi ve alakalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz efendim. Burdur'da hemşehrilerimiz, DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, DEVA Partisi